Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Değerli gönül dostlarım, bugünkü menkıbemizin konusu açlıktan ölen servet sahibi. Yusuf aleyhisselam iftira yüzünden zindandayken Mısır hükümdarı bir rüya görmüştü. Korku ile uykusundan uyanıp ben rüyamda 7 semiz ineğin 7 zayıf ineği yediğini ve 7 yeşil başak, 7 de kurumuş başak gördüm. Eğer rüya tabiri biliyorsanız bu rüyamı tabir edin dedi. Onlar biz böyle rüyaları tabir edemeyiz dediler. Hazreti Yusuf ile zindanda kalan şerbetçi Hazreti Yusuf'un rüyayı tabir ettiğini hatırlayarak ben bu rüyayı tabir edeceğim dedi. Hazreti Yusuf'un yanına gitti. Mısır hükümdarının rüyasını anlatıp tabirini istedi. Hazreti Yusuf 7 sene bolluk, sonra 7 sene kıtlık olacak. Bollukta saklayın, kıtlıkta bunları yersiniz. Bolluk senelerinde çok ekip ekinleri saplarıyla beraber başaklarıyla ambarlara koymalısın. Bu şekilde ekinler bozulmadan kalır. Hem de saplar hayvanlarınız için yem olur. Halka da ekinlerinden ihtiyaçları kadarını yemelerini, geriye kalanını saklayıp korumalarını emretmelisin. Bu yiyecekler kıtlık senelerinde sizin ve çevredeki insanların ihtiyaçlarını karşılayacaktır dedi. Hazreti Yusuf'un tavsiyelerini beğenen hükümdar, Mısır'ın hazinelerinin idare işini Hazreti Yusuf'a bıraktı. Yani onu maliye nazırı yaptı. O da gerekli tasarruf ve iktisat yolunu tuttu. 7 bolluk senesinden sonra 7 kıtlık senesi geldi. Her taraftan tahıl almak üzere insanlar gelmeye başladı. Bu olaylardan bir müddet sonra Yemen'e çok şiddetli bir sel gelir. Ağaçları kökünden söker, binaların yıkılmasına sebep olur. Sular çekildikten sonra eski bir mezarın açıldığı görülür. Ortaya bir kadın cesediyle büyük bir servet çıkar. Kitabedeki yazı okunduğunda bu cesetin himyeri hükümdarlarından birinin kızı olan Tace adındaki bir kadına ait olduğu anlaşılır. Tace'nin cesetinin boynunda 7. gerdanlık, 7 inci gerdanlık, kollarında 7 kıymetli altın bilezik, ayaklarında mücevherli 7 halhal ve 10 parmağın 7'sinde de muhteşem mücevher yüzüklerin bulunduğu görülür. Ayrıca baş tarafında çok kıymetli eşya ile doldurulmuş hazine gibi bir tabut parladığı da dikkatlerden kaçamaz. Bu tabutun ön kısmındaki levhada yazılı olanlar ilgi çekicidir. Hitabede şunlar yazılıydı: Ben hükümdarın kızı Tace'yim. Memleketimizde müthiş bir kıtlık çıktığı için tahıl getirtmek üzere birkaç adımımı Mısır Maliye Nazırı olan Yusuf Aleyhisselam'a yolladım. Epey bir zaman geçtiği halde gönderdiğim adamlar gelmeyince adamlarımızdan bazılarına bir kantar 50 kilo kadar gümüş verip herhangi bir yerden bununla bir kantar un alıp getirmesini istedim. Onlar da bulamadılar. Nihayet bir kantar altın verip tekrar gönderdimse de yine bulamadıklarından incileri öğütüp yemekten başka çare bulamadım. Fakat o da beni besleyemediği için büyük bir servet içinde açlıktan ölümle yüz yüze kaldım. Benim bu acıklı halimi işitenler gerekli dersi almalı, servetine güvenmemeli, gerekli iktisat yolunu tutmalıdır. Tarihte altının da incinin de geçmediği durumlar varsa da benden başka dünyada hangi kadın bu kadar muhteşem zinetler içinde ölmüştür? Hazineler bu kadına fayda etmediği gibi ahirette de para bul geçmeyecektir. Hadisi şerifte buyruldu ki, üzerinde kul hakkı olan ölmeden önce ödeyip helalleşsin. Çünkü ahirette altının malın değeri olmaz. O gün hak ödeninceye kadar kendi sevaplarından alınır, sevapları da olmazsa hak sahibinin günahları buna yüklenir.